81. sorumuz aşağıdaki şekilde bir trenin vagon numaraları kareköklü sayılarla gösterilmiştir. Bu trenle seyahat etmek isteyen 100 kişilik bir öğrenci grubunun tişörtlerinde 1'den 100'e kadar olan sayıların karekökleri yazılmış. Evet. Trenin vagondaki kareköklü sayılar ile öğrenci tişörtünün üzerindeki kareköklü sayıların çarpımı doğal sayı ise öğrenci bu vagonda seyahat etmektedir. Herhangi bir vagon üzerinde sayı ile çarpımı doğal sayı olmayan öğrenciler bu trende seyahat edememektedirler. Yani burada kök 2 var. Çarpımları doğal sayı olanlar nelerdir burada? Kök 2 sarı renkli trende. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsak değil mi? 2 kök 2'yi, 3 kök 2'yi, 4 kök 2, 5 kök 2, 6 kök 2, 7 kök 2, 7 kök 2 ne yapar? 49, 2 ile çarptık 98 burada değil mi? 8 kök 2 burada mı? Değil. İçeri attık 64, 2 ile çarptık kaç? 128. Peki kök 3 mavi renkliye bakalım. Kök 3 olduğu için kök 3 değil mi? Sonra 2 kök 3, 3 kök 3 kaça kadar gider bu? 4 kök 3, 5 kök 3 olmaz. Çünkü 5 kök 3 25, 75 oluyor. 6 kök 3 36, 108 olmaz değil mi bu? Daha sonra yeşile bakalım. Kök 5 olur. 2 kök 5 burada. 3 kök 5, 4 kök 5 de burada. 5 kök 5 olmaz. Neden? 25, 125 yapıyor değil mi? 100'ü geçmiş oluyoruz. Mora bakalım. Kök 7, 2 kök 7, 3 kök 7, 4 kök 7 olur mu? 16 ile 7'yi çarptık. 112 olmaz değil mi? 3 kök 7'ye kadar. Daha sonra turuncumuz var. Kök 11 olur. 2 kök 11 olur. 3 kök 11'de ne olur? 99. Bir sonrası 100'ü geçer zaten. Kaç öğrenci seyahat ediyor? Burada 7, 5 daha 12, 4 daha 16, 3 daha buradan 19, 3 de buradan 22. Sarı renkli de kaç tane bakalım? 1, 2, 7 taneydi değil mi? O halde ne oldu? 7 bölü 22. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.